Efendim, iş ve başarı öykülerini siz değerli izleyicilerimiz için ekranlarınıza getirmeye devam ediyoruz. Şu an sizlere İzmir Karşıyaka'dan sesleniyoruz. Şimdi arkamızdaki background'dan da belli olduğu üzere öncelikle buradaki Dojo Atletico'daki mutfakta neler pişiyor, bu bilgileri bizzat sizlerden alalım Yunus Bey.
Tabii şöyle bahsedeyim. DOJO ATLETİCO, şimdi Dojo isminin de geldiği uzak doğu sporlarının yapıldığı sınıf, okul anlamına geliyor Dojo. Temelimizde bizim uzak doğu sporları var. İsmimiz de oradan geliyor. Dojo kültürünü.
Neler var bünyenizde?
Burada uzak doğu sporlarından kastım ana branşımız karate. Karate do, Shotokan karate yapıyoruz. Amacımız burada çocukların bu kültürü alması, karateyi öğrenmesi. Yetişkinlerle de hobi olarak başlasa da bunu bir yaşam tarzına çevirmelerini sağlamaya çalışıyoruz. Onun dışında daha popüler olan kickbox, boks ve Muay Thai gibi ring sporlarında da etkinliklerimiz var. Antrenörlerimiz özel ders veya grup ders şeklinde yetişkinlere ve çocuklara yine yani her yaşa hitap eden eğitimler bizde mevcut. Dediğim gibi şu an için en çok kickbox branşı aktif burada. Onun için bizi genelde kickbox salonu diye hep tanımlarlar. Ama savunma sporlarının çoğunda eğitim veriyoruz.
Özellikle uzak doğu sporlarında bölgede bir numara diyebiliriz. Şunu sormak istiyorum.
Teşekkür ederiz.
DOJO ATLETİCO olarak yaş, cinsiyet gözetiyor musunuz?
Bizim için sadece alt yaş sınırımız var. O da grup derslerinde uyum sağlamak adına bir sınır. 5 yaşından itibaren kız erkek çocuk fark etmiyor. Ortak çalışma yapıyoruz. 5 yaşından sonra sağlığı, fiziği müsaade eden her yaşı buraya alabiliyoruz. Cinsiyet veya yaş sınırımız o anlamda yok.
Peki biliyorsunuz son zamanlarda küresel anlamda gerçekten bir salgının içinden geçtik. Ben biraz da bu tarz salonlarda hijyene de değiniyorum. Tabii ki referans oluyoruz ama yine sizlerden de dinlemek isteriz. Bu süreci nasıl geçirdiniz, nasıl atlattınız?
Yani bu pandemi süreci gerçekten spor salonları için çok zor geçti. Uzun bir süre kapalı kaldık. Biz de tam pandemi sürecinin sonunda bu yeni dönemde bu şubeyi açtık. Aslında 3 aylık bir kurum burası şu anda.
Çiçeği burnunda.
Evet, bir hayırlı olsun çekimi gibi oldu bu da yani. Bu süreçte tabii o kapalı kaldığımız süreç maddi manevi her anlamda bizi yıprattı. Sağ olsun üyelerimiz, antrenörlerimizi seven, hani burada devamlı spor yapmaya gelen üyelerimiz var. Hijyen standartlarımız zaten pandeminin gerektirdiği hijyen kurallarına uyuyoruz.
Çok güzel.
Ekstra başta bahsettiğim bu dojo kültürünü, hani uzak doğu disiplinini yansıtmak adına zaten genel bir temizlik anlayışımız var. Siz de fark etmişsinizdir, bizim salona girerken ayakkabılar kapıda çıkarılır.
Yani eşyalar hepsi belirli yerleri vardır bırakılacak. Kimse, çocuklar bile bunu 5 yaşında çocuk bile buraya geldiğinde artık ayakkabısını nereye bırakması gerektiğini, dezenfektan kullanması gerektiğini, eşyalarını soyunma odasında bırakması gerektiğini bilir.
Sadece hijyen kuralları değil, gerçekten kapıdan içeri girdiğinizde sizi bir disiplin karşılıyor. Böyle gerçekten önünüzde uzak doğu diyoruz buna esintisi.
Evet.
Peki şunu sormak istiyorum. İleriye yönelik büyüme yolunda hedefleriniz neler ve biraz da kadronuzdan bahsetmek istiyorum.
Hı hı.
Trainerlarınızdan bahsetmek istiyorum efendim.
Şöyle, ben 92 yılından beri İzmir'de karate sporcusuyum. Ahmet Demirelli benim antrenörüm. Yani babam gibi o da doğduğumdan beri neredeyse beni bu yaşa kadar yetiştirdi ve hala arkamızda bize destek olan antrenörüm.
Selam olsun kendisine.
Ben çok küçük yaştan beri İzmir'de bu camianın içinde olduğum için işte üniversiteden sonra iş olarak artık bu sektörde hani mesleki olarak yer etmeye başladım. Sporculuktan antrenörlüğe geçmiş olduk. Yaklaşık son 6 senedir farklı bir kurumda kurumu büyütmek adına kendi yetiştirdiğim sporcuları kadroya alarak, antrenörlük yaptırarak, onlardan yardım alarak şubeleştirme çalışmamız oldu. Kurumu geliştirdik, büyüttük. İşte dediğim gibi bu son 3 aydır da artık kendi adımıza bir kurum açalım. Kendi ekibimle, kendi antrenörlerimle, kendi salonumuzda hizmet verelim istedik. Dediğim gibi 3 ay oldu buraya açalı ama hedefimiz 2 yıl içerisinde ikinci bu şubeyi açmak. Belki nasip olursa tabii yine dünyanın ne olacağı belli olmuyor bu son senelere bakarsak. Hani pandemi gibi büyük vakalar karşımıza çıkmazsa, büyük sorunlarla karşılaşmazsak belki uluslararası bir çalışma yapma niyetimiz var. Nasip diyelim.
Takipçilerimiz takipte kalmaya devam etsinler diyelim o zaman.
Evet.
Kamera öncesinde biz biraz sohbet ettik ama yakın zamanda bir yere gidiyorsunuz. Nereye gidiyorsunuz?
Evet. Kickbox Federasyonu'nun düzenlediği bir Türkiye Şampiyonası var. Bu yılın ilk Türkiye Şampiyonası, milli takım seçmesi. 18 Ocak'ta yola çıkıyoruz. 19 Ocak'tan 22 Ocak'a kadar sürecek bir turnuva. Ordu'ya gideceğiz. Bizim kulübümüzde hem asistan antrenör olan hem de benim sporcum olan Oğulcan Yakut var. Kendisi 2 senedir bu branşla eğitim alıyor benden. Çok güzel başarılar elde etti. 6 tane organizasyona katıldık. 6'sında da şampiyonluk aldı. Ama ilk defa Türkiye seçmesine gidecek. Ve onun heyecanı var üzerimizde.
Başarılar dileyelim efendim buradan kendisine.
Sağ olun.
Çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederiz.
Ağzınıza yüreğinize sağlık. Başarı yolundaki hedefleriniz daim olsun diyorum efendim ben.
Teşekkür ederiz. Biz de teşekkür ederiz. Çok mutlu olduk böyle bir çalışmaya ortak olmaktan. Tekrar bekleriz.
Bizler teşekkür ederiz. Tekrar görüşmek üzere diyoruz efendim.